İlginç mobil oyunları deniyorum serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yorumlarınızı okudum. Çok güzel futbol oyunları önermişsiniz. Şimdi oynayacağım ve puanlayacağız. Evet, ilk oyunumuzun ismi Skill Twins Football Game 2. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bayağı beğenilmiş. App Store'da da hani yorumları da okudum. Müzik nasıl? Çalım üzerine bir oyun. Samet Kocabaşı çağırın, hareket yapsın. Bu arada videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın dostlar. Önümüzdeki videoda hangi futbol oyunlarını oynayalım? Gidiyorum mesela, skill nasıl yapıyorum? Skill yaptırmıyor şu an. Düz koşu atıyorum abi şu an. Oo, her tarafı da kırdık. Tamam, vurayım artık. Ha, vurma yok. Var mı? Varmış. Shoot diyor. Tamam. Yalnız oynanışı güzel. Michael Jackson sevinci de yaptı, gördünüz. Make a skill. Use them right control to make skills. Tamam abi. Yapamıyoruz. Skill nasıl yapılıyor kardeşim? Bana onu öğretsene. Skill book bakayım nasıl yapılıyormuş. Şöyle bir şey yapılma şeyi de yok. Aha, yaptık. Mal ettik. Bir daha gelecek mi karşımıza? Tamam, geçtik. Çok zor lan oynanışı. Güzel de çok zor. Oy, mal ettim mal. Mal oldu. Ardeninho oyunu lan bu. Vur bakayım. Gol oldu mu? Topu görmedik bile ha. Tamam, artık eğitimi geçelim de oynayalım. Yalnız sardı ha. More skills diyor. Ah be, kaybettik. Çalımı öyle bir yerde yapmak gerekiyor ki animasyona girsin karşı taraf, aynen. Rakip animasyona girmesi için çok böyle ince bir çizgisi var onun. O topları alamadım. Dur, alacağım şu topu. Hatta şunu da alacağım. Tamam. Vur oğlum. Aman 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 aman. Ya maç yapmak yok mu kardeşim? Hadi bana maç yaptır ya. Ödül verdi bilmem ne. Artık maç oynayabilir miyim? Dünya haritası. New location. İtalya. Tamam. Şunlar ne şu sağ taraftakiler? Burada çalım yapıyorlar. Görüyor musun? Bak bak, yere yattı, çalım yapıyor. Neyse. İtalya oynayalım. Bu oyunda maç yapılmıyor mu? Ha, bu oyun sadece böyle. Ben de maç yapılabiliyor sanmıştım. Yalnız maç yapılsa acayip olurmuş. Ya çok daha iyi olurmuş yani. İtalya sokaklarında şu anda döne döne gidiyoruz. Mahvediyoruz rakibi. Oğlum şunu alsana. Şöyle yukarı doğru. Aman be. Olsun. Bir daha yapacağız. Çalımı yapmak istemiştim. Yukarı doğru olunca nasıl bir çalım atıyor diye. Çünkü hep farklı çalımlar atabiliyorsun bak. Farklı kombinasyonlarla farklı çalımlar oluyor. Tamam. Şöyle köşeye doğru vururuz. Aman. Topu da aldık. Güzel. Fena değil lan. Zevkli oyun ya. Vakit geçirmelik oynarsın, biliyor musun? Bir tane daha yapacağım, bırakacağım. Kendini çok tekrar ediyor. Hani bunu böyle uzun süreler telefonun başına geçip oynayamazsın bu oyun. Çünkü çok aynı. Üst üste şu an çalım atmamı mı istiyor? Ulan topu almıştık tam. Bak bu etap zormuş. Yap artık çalımı, aynen. Tamam. Bırak beni. Aynen. Oğlum şu topu al. Şu topu alır mısın? Tamam. Nereye vuracağım? Köşeye. Uf, 90'a vurdum. Güzel güzel. Beğendik. Oyunun mekanikleri güzel. Bu yüzden ben bu oyuna 5 üzerinden 3.5 veririm. Çok kendini tekrar ediyor. Yani bir düzlemde dümdüz karşındaki çalım atıyorsun, gidiyorsun. Çok kendini tekrar ediyor. Maç yapmak olsa acayip olurmuş. 2'ye 2, 3'e 3 maç falan. Yapay zekaya karşı. 5 üzerinden 3.5 hak ediyor bence. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Sıradaki oyunumuzun ismi Goal Battle. Açılış ekranı şeye benziyor lan. Clash of Clans'ın açılışına falan benziyor. Acaba onun yapımcıları mı yaptı? Sanmıyorum. Clash of Clans temasına benziyor.
Özür dilerim, hapşırdım. Oha, Türkçe.
Futbol efsanesi olmak için hemen antrenmanlara başlayalım. İlk olarak joystick.
Yapalım antrenmanı. Koşturuyor şu an. Tamam. Çalım tuşuna basınca çalım. Çalım bu mu? Çalım düz gitmek mi? Yorulunca çalım atamıyor. Öyle bir şey varmış. Tamam, şutu attık, gol oldu. Futbolcumuz Serdar Dursun mu? Harbi Serdar'a benziyor yani. Pas yap demişti. Pas yapıyoruz. Çalımımızı attık. Köşeye vurdum. Olmadı lan. Serdar Dursun yiyor. <laughs> Güzel. Tamam. Defansa basılı. Ha, defansa basılı tutunca basıyor. Eski PlayStation futbol oyunlarındaki X. Golü attık. Güzel. Topu aldım.
Rakipten topu kap, gollere at ve ilk maçı.
Şöyle güçlü bir şut. Aman. Kolay bir oyun lan bu. Oha, tuttu kaleci. Tamam, çalımı deneyeceğim. Vurdum attım, çok güzel. Pasa basılı tutarak havadan pas mı? Defansımı yapayım, 7 saniye diyor. Aha, tuttu topu. Hocam bitti zaten, tamam. Rahat bir maç oldu. Oyuncular falan çok tatlı gözüküyor. Wii oyunu gibi lan. Wii'yi hatırlar mısınız? Nintendo Wii. Sandık açtırıyor. Oynayayım. Hocam online oynamak var mı acaba? Goal Battle. Havalı bir şey var. Logosu var. Rakip bulundu diyor. Hadi bakalım. Bak adam daha önceden 4 maç oynamış. Bu adamı yenmemiz lazım. Bu adamı yenme... Ateşli güce basınca özelliği aktif ediyormuşsun. Tamam.
Şimdi ateşli bir şut çek.
Oha. Abi bu online değil galiba ya. Ateşli şut. Baksana, full ateşli şut atarak gol attım. Aha, yiyeceğiz. Defansımı yapar alırım. Serdar Dursun nerede? Serdar Dursun'u havadan oynadım. Serdar Dursun. Kaleciyi çalımlayabiliyor muyum? Aa, kaleci vurup alıyor. Hocam penaltı yok mu? Hayırdır ya? Oyundan atılma var mı acaba? Onu da deneyeceğim. Şöyle vurdum, olmadı. Offside yokmuş. Oo, köşeye vurmuştum. Acayip oyun kurdum, olmadı. Vurdum aldım. Lan oğlum kaleci her şeyi çıkarıyorsun. Her şeyi çıkardın, yeter artık. Son saniyede bir gol mü? Ya attırmıyor. Hocam bitir maçı, tamam. Bitir maçı hocam. Beni gerçek oyuncuya karşı oynatacaksan oynat artık. Baksana online oyuncular var yani. Lig diyor. Oynayalım bakalım. Rakip aranıyor diyor. Rakip bulundu diyor. Hadi bakalım, umarım online rakiptir. Bu da online biri değil gibi ya. Golümü attım direkt. Hiç affetmedim. Golümü attım. Üzüntü şeyi yapayım. Bakayım o bana emote atacak mı? Sert vurdum. Yine golümü attım. Abi çok rahatım ya. Bu oyun bak, önceki videoda da bir oyun oynamıştık. Yine buna benziyordu. Daha farklı bir yapısı vardı ama mantıken benziyordu. O da çok basitti. Bu da çok basit abi. Ya biraz bir rekabetçi ortam yok mu? Çalım atamıyorum. Tamam. Şimdi çalım atabiliyorum. Uzaklardan. Aa! Olmadı. Bağıra bağıra vurdum, olmadı. Uf, döverek aldım, gördünüz mü? Serdar Dursun'a vurdum. Rakipteki Serdar'a vurdum. Aa, abi bazen kaleci çok net şeyleri çıkartıyor. Bunun gol olması lazımdı. Ah, şerefsize bak. Atsan ne olacak lan? Atsan ne olacak? 2-1 kazandım. Son 1 saniye kaldı. Bitti maç, güzel.
Ama online oynayamıyoruz. Bence bunların hepsi yapay zeka. Bu oyuna 10 üzerinden 3 vereceğim. Yani oyun animasyonları güzel, futbolcuların tipleri falan hani tatlı, böyle Wii'ye benziyor falan ama bir olayı yok yani. Belki de yaşı küçük kardeşlerimiz için yapılmış bir oyun, bilmiyorum. Ya bir zorlayıcılığı, bir eğlencesi yok. O yüzden direkt 3 veriyorum. Hatta 2,5 bile verebilirim. Şimdiki oyunumuzun adı Perfect Kick. Acayip bir oyun. Perfect Kick 2 diyor. Dur bakalım. İsmimizi dur, yazamadım ki, atten yazdım. Lan oğlum yazamıyorum. Niye anime kızı çıktı karşımıza? Evet, hızlı bir topa vurmak istiyorsanız parmağınızı hızlıca kaydırın. Tamam ya, 10 saat anlatma. Belli ne yapacağımız. Direğe gidebilir. Of, tam direkten döndü harbiden. Ben bu tarafa doğru vuracağım. Aynen. Mermi kavisi çizerek havada kavis oluşturabilirsiniz. Ha. Aha. Aşırtma gibi attık lan. Acayip gitti top. Güçlendirmeler donatıldıklarında kullanabilir. Sağdaki düğmeye basın. Roberto Carlos diyorsun. Roberto Carlos. Ama top bayağı böyle oluyor bak. Giderken böyle yön değiştiriyor. Bu kadar da olmaz ki, bari doğal dönsün. Ha, kaleci de oluyorsun. Klasik eskiden bu oyunlar şeylerde de vardı. Tarayıcıdan işte Google'a bedava oyun.com falan yazıyordun, tuttuk. Oralardan da oynayabiliyordun. Bizim oyuncunun tipe bak. Mağaza diyor. Ya mağazanı geç, para kazanmak için. Ah Allah'ım ya. Geç ya. İstemiyorum kardeşim basmak. Bastırmıyorsun da süper giyim sandığına niye basamıyorum? Bir şekilde oyuna geçtik. 10 saat tutorial şey yaptı. Online mı bu? Çinli birine karşı oynuyoruz. Emoji yapalım. Evet. Şöyle sağa doğru hızlıca vurdum. Kurtaramadı. Golümüzü attık. Yalnız iki farklı kamerada falan gösteriyor. Sağ altta da gösteriyor. Herif vuracak şimdi. Üstüme geliyor. Tutayım. Aa! Abicim böyle olmaz ki. Bak şuraya doğru vurdum. Tutamazsın. Bence bu da online değil. Bak sağ altta kamerada gösteriyordu. Gel gel. Ah be ulan tutamadım. Online de olabilir. Biz de tutamıyoruz çünkü. Şöyle vurduk. Acayip falso verdim ha. Acayip bir falso. Bunu tutarsam kazanıyorum. Önceden yattım bilerek. Dışarı attı, direğe vurdu. Tamam, güzel. Yendik. Çok klasik bir oyun mantığı var. Fena değil. Ben beğenmedim ya. Düz 2 vereceğim ya. Hiç yaratıcı bir mantığı yok oyunun. Klasik bir. Yani 20 yıldır olan bir oyun. Tarayıcılarda bile vardı bu oyunlar yani. Hadi 20'yi abartma. 15 yıldır olan bir oyun tarzı bu. Soccer Champs diye bir oyunu yorumlarda yazmışsınız. World Soccer Champs. Dostlar biz bunu daha önce kanalda oynamıştık. Bu video serimizde ama bayağı oldu tabii. Bir yılı geçmiştir. Bu yüzden bir daha oynayacağız. Böyle paslaşabiliyorsunuz. Oyun mantığını da beğenmiştik hatta. Bak. Havadan atmak için ilk kere basacağız. NSS'nin böyle değişik hali aslında. Bak tık verdik pası. Top sürmek için de ileri doğru basıyoruz. Olay bu. Kayarak müdahale. Aynen aldık topu. Şutumuzu yine kaydırarak atıyoruz. Acayip şut attık lan. Eğitimi tamamladın diyor. Bak ne güzel basit oyun. Eğitimini yaptırdı hızlı hızlı. Öyle şatafatlar, aptallıklar yapmadı. Devam ediyoruz. Oyna diyelim. Data paketi seçin diyor. Pro Data Pack. Tamam. İndirsin bakalım. Bayağı FM'nin başı gibi hani şey seçtiriyor. Yarı profesyonel oynayalım. Oyunu çok bilmediğimiz için. Ne tür iş teklifi? Kulüpler. Ama kulüplere bastım.
Sen nerede oynayalım? Türkiye'de neler var? Devam et diyeceğim. Elazığspor, Belediye. Başka takım seçemiyor muyuz oğlum? Fransa'da mesela, dur bir dakika. İngiltere'de ne var? Oo, bayağı alt ligler var. Milli takımlar dediğimizde mesela Türkiye milli takımını yönetelim. Abi gelen tekliflere göre işsiz kariyer açıyormuşsun gibi şeyde, FM'de. Eyvallah ama sıkıntı. İtalya'da ne var? Bir de lisanslar yok tabi. Tamam, Türkiye'den başlayalım ya. Elazığspor'la başlayalım. Yeni bir yolculuk başlıyor. Bu menajerlik oyunu bu arada. Yönetim ve taraftarla kulübe tamam hoş geldin diyor. Küme düşme hattından uzak dur diyor. Sonraki maçımızı Ofspor'a karşı oynayacakmışız. Şimdi bu oyunun yapımcıları Ofspor'a mesela lisans ödüyor mu acaba? Bayağı her şeyi yazmışlar. Yabancı takımlara gelince lisans alamıyorsunuz diye şekil yapın. Bizimkileri direkt para ödemeden bence koyuyorlar buraya ya. Olmaz böyle. Ya bilmeden de bir şey söylemek mantıksız da. TFF 2. Lig puan tablosuna bakalım. Süper Lig yok mu mesela? Onu da merak ettim. TFF 2. Lig, 1. Lig bile değil. Bayağı menajerlik oyunu bu ha. Yorumlarda çok övmüştünüz. Transferler, isim, Halil Akbunar var mı? Sıfır sonuç diyor. TFF 2'den adam almamız lazım o zaman. Abi bu oyun bayağı uğraştırıcı bir oyun ya. Biz hazırlık maçına geçelim. Nasıl ilerleyeceğiz acaba? Hah, devam et diyeceğiz. Devam et. Oyna. Aynen maçı oynuyoruz. E oğlum. Ha, gol atma fırsatı. Tamam. Oh be. Atamadık. Ya FM gibi ama önemli anlarda sen yönetiyorsun. Rakip takım fırsatı. Yapma oğlum. Tamam, uzaklaştırdık, güzel. Hadi oğlum be. Taktik verebiliyoruz. Bak bak, FM gibi oyuncu değiştirebiliyoruz. Mesela bir tane oyuncu değişikliği yapalım mı? Yedek kulübemiz de rezalet. Oğlum şurada Fry yazan Kerim Fry olamaz değil mi? Kerim Fry mı acaba? Neyse önemli değil. Devam edelim. Gol fırsatı bekliyoruz şu anda. Pas atmam lazım. Şöyle bir havalandırdım. Buradan sola doğru vurdum, yeter kaleci. Hayır, kısa video izleyip vuruş tekrarlamayacağım. Bunun akışına aykırı bir şey bu. Tamam, şuraya doğru açtım. Abi nereye vereyim? Tamam, topu sürüyorum. Ama artık yani benim dediğim şeye bassana, orada yukarı basıyorum ben. Yukarı gideceksin biraz daha. Allah kahretsin ya. Dur tamam, atacağım. İlk yarı bitiyor galiba. İlk yarı bitti. İkinci yarıya hemen başlayalım. Hemen gelin. <laughs> Aynen. Gelin dedim, geldiler. Başlayın. İkinci yarı atacağım. Hocam uzaklaştırdık artık. Herifler topa değince bitiriyorsun bizim atağı. Yedik ya, inanılmaz. Abicim. Abicim alsanıza topu. Kale tutsana! Benim bütün pozisyonlarımı kaleciler tuttu ya. Sürekli atak yiyoruz. Tamam, kale üstüne geleni tutabildin, helal olsun. Hadi artık atak yapalım biraz. Atak yapabilir miyiz? Atak yapabilir miyiz? Allah kahretsin size. Yok bir dakika, biz bir maç daha oynayacağız. Böyle olmaz. Hayır. Kabul etmiyorum. Bir maç daha oynayacağız. Gel. Yabancı takıma karşı bu sefer gel. Ya atak yemeyelim ne olursun. Oyunda defans yapmayı ben çözemedim. Kale tamam. Hadi oğlum basın basın. Bas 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 bas. Bas, herifler basıyor, mahvettiler bizi. Şunu açtım ortayı. Şuraya doğru git.
Şimdi geri doğru gel. Tamam oğlum, arkan dönükken. Şöyle yapıştır. Ay Yusuf Tunç. Müthiş bir gol bak. Luis Suarez misin be, arkan dönükken vurdun oradan. Acayipsin. Vur oğlum. Yapma kale, onu nasıl kurtarıyorsun? Sen de aşırsana oğlum evladım. Vuruş tekrarlamayacağım videoyu izleyip ya. İlla bana bu teklif veriyor. Hadi oğlum güzel paslaşalım. Şuraya doğru koş. Oğlum ya rakip geldiğinde bir dur, bana oyun niye fırsat vermiyor? Rakip geldiğinde durup belki ben yön değiştireceğim ya. Neyse hocam bitir hadi, 1-0 olsun bizim olsun. Tamam güzel. Ya oynanış falan güzel. Buna ben puan vermeyeceğim. Buna puanı siz verin çünkü çok beğenmiştiniz. Daha detaylı oynamak lazım tabii ki. Böyle kısa süreyle oynanıp anlaşılabilecek bir oyun değil. Şimdi en ümitli olduğum oyuna geçiyoruz. Hazır mısınız? Önceki videoda mesela hakem olma simülatöründen çok ümitliydim. Çok beğenmiştim. Şimdi bu videoda Club Legend oynayacağız. Bu oyun bir futbolcu olma simülasyonuymuş. Tamam mı? Start new career diyeceğim. Nationality. Nerede Türk? Arden. Arden Papazyan. Başlayacağımız ülkeyi de Türkiye yapabiliyor muyuz? Süper Lig'de başlayayım. Starting rating. Ha, arttırınca ona göre para vermen gerekiyor herhalde. Player style. Lider. Tamam. Lider olarak başladık. Evet. İskenderun'da başladık futbola. Hadi bakalım. Bu bayağı NSS tarzı bir şey mi acaba? Göreceğiz. Skills and Training. Play diyelim mesela. Bugün ilk 11'desin diyor. Tamam oynayalım. Play match diyeceğiz. Papazyan is warming up. Start match. Papazyan is on the pitch. This is you. Ulan ben yuvarlak mıyım? Tamam. Rakip yok mu? 15. dakika. Ne yaptım lan? Mahvettim. Hadi oğlum. Last possession. Abi çok zormuş ya. NSS'ye benzer bir mantığı var da. Bayağı zor oynamak lan. Bir kere topa değince niye 100 metre atıyorsun kardeşim? Verdim pası. <laughs> Oha. Asist yapmış olduk, tamam. NSS'yi oynaması daha zevkli mesela maç içi şeyinde. Yok abi top süremiyorum. Öldüreceğim ya. Tamam. Rating 6.8, çok top kaybettik çünkü. Abi ben başka ne yapabiliyorum? World diyor. Best players, interested clubs. Skills and training. Training yapabiliyor muyum? 100 TL diyor. Kaç paramız var? 285 TL'miz var. Yaptık. Training'i oynayamıyorum. Eyvallah, onu anladım. Objectives diyor. Görevler var. Sponsorships diyor. Oha, 18.000 lira mı veriyor şimdi? 32 overall olunca 18.000 lira verecek. Career stats zaten şeylerimiz. Save game, oyunu kaydetmek. Team'de ne var? League table, takvim, ilişkilerimiz. İşte hocayla futbolcularla aramızdaki ilişkiler. Kontratımız var. Haftalık 251 TL alıyoruz. Gol bonusumuz 52, asist bonusumuz 34 lira. Başka ne var? Best players diyor mesela. Dünyadaki en iyi oyuncular. Ha, bu oyunu oynayan diğer oyuncular arasında da en iyi oyuncuları şey yapabiliyorsun. Vay vay, görebiliyorsun. Biz biriz mesela, bak herif 3238. Oyundaki en iyi futbolcu. KA9 Real Madrid'de. Club Rankings. Evet, bu kulüplerin genel şeyleri, güçleri falan filan zart zurt. Başka ligler. Mesela Türkiye'de Süper Lig yok mu? Var. Fenerbahçe nasıl mesela? 83 overall'mış. Oyun içi para satın alıp buraya transfer olabiliyoruz. Zorla transfer olabiliyoruz buraya. Öyle bir özelliği varmış. Bir maç daha oynayalım. İlginç bir oyun ama Arkadaşlar, yorum atan kardeşler, yani bu oyunda böyle ekstra bir şey bulamadım, bilmiyorum. Daha iyi bir oyun önerin ya. Bekliyorum yorumlarınızı valla. Şutumu attım, aman be. Pasımı verdim. Oğlum verdiğim anda vuruyor. NSS'de de böyle ya, acayip hoşuma gidiyor. Pası verdiğin anda arkası dönük olsa bile yapıştırıyor. Tık şuradan sağından atıp solundan geçme işini düşündüm, olmadı. Oynaması zevkli değil, onu söyleyeyim. Yani bunu oynayacağıma NSS oynarım ki oynuyorum NSS zaten. NSS en azından Türkçe. Bunun da menülerinde böyle bir elitlik var. Menüleri çok güzel duruyor yani, böyle sade ve güzel duruyor. Sanki böyle menüleri şey gibi, SofaScore gibi duruyor, anladın mı? <laughs> 6.3. Beğenmedim bu oyunu ya, maalesef beğenmedim arkadaşlar. Ya beğenmediğim bir oyuna puan vermek istemiyorum. Ha, oyun oynanışı falan, mekaniği çalışıyor sonuçta. 3.5 puan alır bence ama NSS var oğlum bunun yerine. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Mobil oyunları denediğimiz serimiz devam edecek. Bu yüzden yorumlara istediğiniz mobil oyunları yazabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.